Evet arkadaşlar, eSpring su arıtma cihazının demosunu yapıyoruz. Herhangi bir şekilde deposu yok biliyorsunuz. Deposu, atık su hortumu yok. İki tane su girişi var. Bu demo haznesinden şu motoru vasıtasıyla suyu çeşme görevi görerek cihazın içine veriyoruz. Cihazın içine de temiz su hortumundan bardağı almaya çalışacağız. Bu tarafa geçelim. Şimdi normalde çeşme suyumuzda şebekeden, borulardan vesaireden, toprak altı kirleticilerden ne var? Kirler var, toprak var, işte depodaki kirler var. Bu çorabın içinde toprak koyduk biz. Şişenin dibinden toprak aldık. Bunu bu şekilde kirletiyorum. Karavancıların en büyük sıkıntısı biliyorsunuz nedir? Temiz su kaynağıdır. Göle bir şekilde bir motorla su kaynağına bunu gönderdiğinizde içme suyunuzu kesintisiz olarak sınırsız sağlayabiliyorsunuz. Yeterli kirlendi herhalde. Bunu bu şekilde alalım. Bunu biraz daha kirletelim. Evet, toprak var ama biraz da farklı bir tat ve koku verelim. Demlenmiş eski bir çayı bunun içine döküyorum. Biraz daha kirletelim. Normalde kolayla yaparız biz bu demoyu ama biz kola içmediğimiz için, çok da tavsiye etmediğimiz için evde kola bulundurmuyoruz. Bunu attık. Tadını biraz daha zorlaştıralım. Ne yapalım? Şeker koyalım. Tuz da koyalım. Kuzey Bey tuz istedi. Yemek yapar gibi tuz da attık hadi. Şeker de attık.
Birazcık zencefil.
Olur.
Karabiber.
Kahve de koyayım mı?
Olur. Kahve yapalım baba.
Tuz da atıyorum. Yani buradaki maksat suyu kirletmek.
Maşallah.
Bir şekilde içilemez şekilde su kaynağı yaratmaya çalışıyoruz.
İbrahim sofrası.
Biraz sonra duyacağınız ses dediğim gibi motorun sesi olacak. Cihaz herhangi bir şekilde sesli çalışmaz. İçindeki UV lamba sadece su açıldığı zaman çalışır. Motoru çalıştırıyorum. Kirli suyu atacağım veriyoruz. Ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama gayet berrak bir su. Biz çocuklara her anlamda güveniriz. Onun için Kuzey Bey'e bunu denetmek istiyorum. Kuzey, suyu bir içer misin? Tuz ya da şeker tadı var mı? Herhangi bir koku var mı suda?
Yok.
Ben de bakabilir miyim?
Hiçbir tat. Yani tuz gibi, şeker gibi ayrı bir tat.
Gördüğünüz gibi suda herhangi bir şekilde herhangi bir tat vesaire yok. Şu şekilde de gösteriyorum. Gayet berrak. Bu suyu bu hale getiriyor.
Hiçbir şekilde plastik partikül yok. Suyu alkali olarak size veriyor. 7.2 pH derecesine uygun bir şekilde. Alkali beslenme ile alakalı pek çok diyet var biliyorsunuz. Doğru su içmek çok önemli. Doğru su içmediğiniz zaman su içme ihtiyacı da duymuyorsunuz. Neden? Çünkü su sizi şişiriyor. Bundan dolayı da yeterli seviyede su içmiyorsunuz. Onun için doktorlar ne diyor? Hasta değilsiniz, susuzsunuz diyorlar. Bu da önemli bir etken bence. Fiyat olarak pahalı mı? Asla değil. Size bu düğmeyi yönlendiren arkadaşlar mutlaka size anlatacaktır. Ne kadar hesaplı olduğunu, cihazın kendini bir yılda amorti ettiğini ve bunun size bedavaya geldiğini ifade edeceklerdir. Teşekkür ederim.